Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün gorebox oynuyoruz, yani psikoloji oyunu. Sorgulamayın.
Bir de Suriye oyunu. Bir dakika lan, bu on sekiz yaş biz. O sıra biz. Abi biz on iki yaş be ya. <laughs> Bu da mantık hatası çok var.
He, ne oldu ki?
Bu oyunu da sorgula. Bir dakika lan, harbiden bu oyun niye yasaklanmıyor? Roblox yerine bunu yasaklayın <laughs> daha mantıklı.
Yani.
Roblox'umu geri verin arkadaşlar. Türkiye'de Roblox açılmıyor. Bak bir şey yapacağız. Altta kalırsa ne olur? <laughs> Onu bile yapamadım. <laughs> Dur bir dakika, şunu yapacağım o zaman. Ya. Bir dakika arka. Eee.
Iıı, midem bulandı.
Bir dakika bakıyoruz hemen. Bunun yüzü nerede lan? Bir dakika yüzü heh, şöyle. Şöylesin. Şöyle. Eee.
Ağzı bir karış olmuş.
Ağzı bir karış, anlamı çok büyük. Abi sen Hüsamettin kıllı bacak olarak benden geliyorsun beyefendi. Hüsamettin kıllı bacak buna bilir misiniz? Bak şöyle bir şey yapsam ne olur? Bir, iki, bir dakika. Üstünde duruyor lan. Bir, iki, otuz bir. Evet izliyoruz. Yaşar.
Ya Yaşar, çok mükemmel abi atlayış.
Yaşar. <laughs> Oha. Ay çok kötü. Sil. Sil. Anlam ne? Bir dakika. Ben şu an bunu deneyelim. Ekranı salladı. Eee.
O kadar oluyor mu lan?
Sorgulama. Eee, çok kötü. Evet, kıyma makinesi yaptık arkadaş. Adamın dişi mi o? <laughs> Adamın dişi. Siz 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 siz.
Bok gibi.
Animesi. Bir de oraya bakmıyoruz arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Kesinlikle orada biri ölmedi. Bunlar hiç manyak mı? Aa buldum, bir dakika. Ateş etmeyin lütfen. Kaşınıyorsunuz ama he. Alın size, hadi bunlardan fight. Kimi tut tutuyorsun Kübra Bey?
Bu.
Polisin içinden geçti Derya'mı. Ya bunu da silelim. <gasps> Aklıma çok güzel bir deney geldi. İlk map'i sıfırlayalım yoksa içinden geçeceğiz.
Hmm.
Reklam senin annen. Nasıl reklam ya? Bir daha şey devam ediyoruz. Bu reklamları ise... Hmm. Hmm. Ne testi yapsa ne testi? Ne? <laughs> Giden tuvalet. Bir dakika, biniliyor mu? Binilmiyor mu? Biniliyor. Evet, tuvaletinizi yaparak gidebilirsiniz. <laughs> Hem de sıcak. O
Bilmiyorum.
bak, hayalimdeki şey. <laughs>
<laughs>
Sokakta böyle gitmek. Ay.
O sırada adamlar hayal ki uçan araba.
Buldum. Koltuk, giden koltuk. Ne? Evet, hayalimdeki şey. Hem sürüp hem yat yatarak sürüp hem gidebilmek.
<laughs>
<laughs> Oy, oyundaki sesi aynısını yaptı lan çocuk. Tamam, bu da eğlenceliydi, yeter bu.
Arkadaşlar ben de konuşması diye bir daha niye sürekli putluyor?
Eee, gay misin oğlum? Ge- gay misin?
Gay.
<laughs> Gay. Bir dakika, bunlara bakacağız.
Gay.
Bu tablo. Bu, bu da tablo.
Aa, çok komik. Türkiye var. Türkiye bayrağı var.
Onu da asarız, bir dakika bir dur. Umarım. Evet, tamam. Bu ne lan, böyle bayrak mı var ama ne? Nerede lan?
Kurallar çiğnemek için vardır.
Yes. I am bad. I am bad Türkiye. I am bad Türk milletçisi.
Oy.
<laughs> Nasıl koyacağız lan bunu?
Ben, ben asla Suriye milletçisi değilim. O sırada Türk de, Türkler.
Oğlum nasıl olacak?
Oğlum bu bir şey olmaz istediğim gibi.
Tam böyle gaz arasında. Al böyle.
Oy.
Evet, ilk arkadaşlar bunlara bakıyoruz. Evet. Diyor ki silah alabilirsiniz ama kesinlikle birisinin kafasına <laughs> patlayın. Buna jumpscare atmayın.
Ve ve
Kesinlikle kendinize atmayın. Kesinlikle sniper'la vurulmayın. <laughs> Evet, şimdi Kübra bir şey diyordu.
<laughs>
Devam edelim.
arkadaşlar mesela ee, bu ama bu da silah alabiliyoruz ama niye bu da birinin kafasına şey at, atamıyoruz? Yani çok mantıksız bir şey var.
Bir de elinde balta var.
Ha, baltaymış abi. E, birbirinize balta vurmayınız arkadaşlar. Bu da birbirinize dövüş e, e, yani böyle e, dövüşebilirsiniz.
Sen atamıyor. Evet arkadaşlar, bu da dövüş, dövüşebilirsiniz. Ama tekme tokat birbirinize girmeyin. Kesinlikle böyle yapmayın. Kesinlikle adamı yere yatırıp kol, kollarını şey yapmayın. Kopartmayın. Ne? Neyse, bu en komik. <laughs> Dur lan. Gel lan buraya. Bayrak düştü bay. Öyle girdi. Bu da kesinlikle iyi sohbet edebilirsiniz. Kesinlikle arkadaşınızı arkadan vurmayın. Yoksa bakınız götü buraya gelir.
Kanka ben bu, bunu şöyle anladım. Bak bak.
<laughs>
Ben şunu şöyle anladım. Kesinlikle arkadaşınızın üzerinize işemeyiniz.
Yok o değil. Bu da kesinlikle böyle atlayıp kafanızı kırmayın. Kesinlikle denize işemeyin. <laughs> Evet tamam.
Arkadaşlar bence biz bunu yapmayalım yoksa kafamız Adana merkez olur. Değil mi?
He, ne oldu ki?
O nasıl ses lan?
Ay, gelin ben. Bu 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 bu.
Evet. Ay, yapma ya, otistik misin? <laughs>
<laughs> Evet. Aa, kanka bizimkiler otistik.
Ha.
Kanka bizi Ece'den balon getirmiş, balonla oynuyorlar. Ondan sonra bizim hoca da balonu balonun üstüne eee herkesin isimlerini yazdı. Ondan sonra attı bizimkilere. Bizimkiler de birbirine attı. Ondan sonra hatta öğretmeni de attılar. Böyle balonla oynadılar yani dersin sonunda.
Hocam, hocam niye anlatıyorsun? Anlatıyorum da şimdi YouTube'da YouTube'a da anlatmış oldu. Ne yapayım lan çocuğum? Aferin kızıma. <laughs> Alkış kızıma. <laughs> Olmuyor. Ben bunun üstünden uçmak istiyorum.
Otistik.
Hayır ya. Otistik olunmuyor.
Otistik.
Sevgilisi gerçekten o. Ben bunu teslim yapma lan.
Ya bu kadar mıyım?
Ya bir...
Anime çok güzel olurlar.
Hayır olmuyor senin kardeş. Gel.
Ama neden öyle diyorsun?
Göt üstüne otur evlat. Huu! Dünyanın en iyi şeyi geldi aklıma.
Dünyanın en iyi şeyi yanlış, dünyanın en kötü şeyi doğru.
Anlam. Bu oyun zaten doğruyu anlatmıyor, Essela'yı anlatıyor. Testere koy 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 koy. Tamam yeter bu kadar testere. Anne.
O midem bulandı.
Önüne de bir sürü insan koy. Sonra ben de arabayla geleceğim. Onları çarpacağım.
Bunu tahmin etmiştim zaten.
<laughs> Araba oraya baka girdi. Dur yukarıdan. Yukarıdan.
Midem bulandı şimdi kanka. Ben her sana üzerine kusabilirim.
<laughs> Ya yapma.
<laughs>
Oraya. Geç. İzleme o zaman. Düşersen biraz gel.
Mantık. Araba nasıl?
Sen nasıl ölmedin ha Hüsamettin? Evet orada hiçbir şey yok kesinlikle diyoruz. Bir dakika. Bunu al. Sonra uzaya sil. O ölmediyse bir daha öldüreceğim. Oğlum sen yükseklikten düşüp ölmedin mi? Sen yükseklikten düşüp ölmedin mi? Adamın ikiye ayırdım. <laughs> Bu nasıl yaşıyor lan? <laughs>
Oğlum ben bulursun.
Sen yaşadığın için gel evladım. Sana çok iyi hediyem var. Bak bu yaşadığın için. Evladım kesinlikle burada bomba faciası yaşanmayacaktır. Kesinlikle atom bombası yanında yoktur. Şöyle patlatalım. Tamam hadi.
Kesinlikle bir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle N P C'lerin içinden geçmiyorum. Bu oyunun, oyunun yasaklanması gerekirken Roblox'un yasaklanması şaka mı? Bunu da testere.
He. Tamam.
<laughs> He, tamam.
He, he, tamam.
<laughs>
Çaresizlik.
Çocuk testere evet diyor.
Kanka ben P U B G'de motoru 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 adam sandım.
Ha ben de sanıyorum lan. Modeli çok şey. Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu test bu testere buraya nasıl gelmiş? Testere Thug Life'çi testere.
İmanlı.
İmansız. Ya bu video böyle mi yapsa adam parçalayalım mı yapmıyor?
Kanka sen parçala şimdi, ben Brawl Stars'ta şey geldi ya, yeni şey geldi. Onu bir tur onu, onu deneyeceğim nasıl bir şey olduğunu.
Ama
Yoksa daha bunu görünce psikoloji bu olacak.
evet arkadaşlar şimdi bunlara
E, nerede alacaksın oğlum sen onun? O da boşluk mu vardı?
evet.
O da kut.
Evet sıra bunlara izliyoruz arkadaşlar. Şu çok kötü çakıldı yalnız.
Aa, diğerleri iyiydi onda galiba.
Ne bak.
Dedikten sonra.
<laughs> Aynen aynen.
I, I, B, L, O, Do, Do.
<laughs> Ne yapıyorlar?
<laughs>
Ne diyorsun lan bunlar?
Sınıfımızdaki e, şeyler. Ka o kanka bak bende çok dynamite kostüm var ha.
Ha.
Adam Supercell bana dynamite şeyi oldu diyor. Ama en güzeli Robo Mike.
Ne? Ha. Çok da değerli. Aa bakın annem ya inşallah başı. Hem de kapli kapli.
<laughs> Ya oğlum. Erkekler pembe sever.
Annem annem.
Oha. Abi takımda da şey var.
Bana para vereceğim.
Ne atıyor öyle? Şimdi doldurabiliyoruz mu canım? Ama bak doldurabiliyoruz. Dolduramıyormuşuz.
Ya boss galiba. Aynen boss fight.
O beş dakikamız var bir de oğlum.
Etmeniz gerek işte.
Kanka oğlum ama aksar işe yaramıyor bu arada.
Yani ne oldu ki? Bunlar
A adam gitti. doksan yedi canı olan, hatta doksan canı olan adama ulti attı.
bence bu video böyle oldu. Yeter bence. Ne diyor?
Yeter bence kanka.
Bir dakika. Kapanışı kim yapsın, ben mi sen mi?
Sen yap.
Ha şimdi ama sen yap. Bu seferinde de böyle olsun. Yoksa buranın içinden geçeceğiz.
Ben bunun işinden geçeceğim de.
Görüşürüz. Hadi bakalım.
Aa don.